Senin için büyük olması sorun değil mi?
Sorun değil.
Önceden oldu mu büyük biri?
Oldu. Bayağı hatta böyle on iki on beş oldu.
Yaş olarak mı?
Aynen. Kendisi otuz iki yaşındaydı. Ben yirmi yaşındaydım. Gizli gizli oturuyorduk yani.
Zengin biriydi yani. <laughs>
<laughs> Parası vardı.
Yani sugar mommy diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Birazcık diyebiliriz.
Tamam diyeceğim.
Welcome.
Buton'a hoş geldiniz. Buton bir hızlı flört programı. Katılımcılar birbirleriyle tanışıp sohbet ederler. Ortadaki buton kırmızı yandığında her iki katılımcıdan biri düğmeye basarak flörtünü bir başka kişiyle değiştirebilir.
Bastı git buradan.
on dakika sonunda katılımcılar düğmeye basmazlarsa bir sonraki randevularının tamamını biz karşılıyoruz.
Selam.
Merhaba.
Merhaba. İsmin neydi?
Deren. Sen.
Bora ben de.
Memnun oldum.
Kaç yaşındasın?
Tahmin et.
yirmi bir.
yirmi üç. Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Okey.
Okey.
<laughs> Okuyorsun o zaman.
Okuyorum.
Üniversite.
Üniversite.
Hangi bölüm?
İç mekan tasarımı.
Aa, ilk defa duydum.
Çok duyan yok zaten.
İyi.
Senin?
Ben mezunum.
Mezun. Neyden?
Bilgisayar programcılığı ama mesleğimi yapmıyorum.
Ha. Çalışıyor musun?
Yeni girdim diyelim.
Bir ilişkide yaş sizin için ne kadar önemli?
Benim için önemli değil aslında. Yani şöyle değil. Benden büyük olması sorun değil. on on beş yaşa kadar giderim. <laughs> Ama maalesef küçük biraz sorun.
Küçük. Aslında sadece üç yaş var ama.
Yaşıtım da bence küçük.
Öyle mi?
Yani senin için sorun değil anladığım kadarıyla.
Benim için sorun değil.
Yeni jenerasyon niye böylesiniz?
Hoşumuza gidiyor.
E, Deren, sen bize aklındaki erkek profilini anlatır mısın o zaman?
Ya ben kendimden büyük, daha olgun insanları tercih ediyorum. Yani mesleği elinde olabilir. Yaşıtlarımla hiçbir zaman anlaşamadım. Küçüklerle de ablası moduna giriyorum. İstemsiz bir anaçlık var çünkü.
E, sence Bora öyle biri mi?
Ya bilemiyorum çok çünkü ilk konuşma, tanışmadan anlayabileceğimi düşündüm. Düşünmüyorum diyeyim. Ama küçük <laughs> özür dilerim ama gerçekten.
Öyleyse bir şey diyemem ya.
Senin için büyük olması sorun değil mi?
Sorun değil.
Önceden oldu mu büyük biri?
Oldu. Bayağı hatta böyle on iki on beş oldu.
Yaş olarak mı?
Aynen.
Onun adı biraz...
Başka şey mi kaçıyor?
<laughs>
İlişkiyle.
Değişik. Ben çok gizli tutmaya çalıştım çünkü utandığım bir durumdu.
Yaşın küçük müydü o zaman?
Bu sene olan bir şey hatta yeni bitirdim. Kendisi otuz iki yaşındaydı. Ben yirmi yaşındaydım. Gizli gizli oturuyorduk yani.
Keyifliydi değil mi saklaması?
Keyifliydi.
<laughs> Ya ben buna biraz katılmayacağım. Şöyle katılmayacağım. Çünkü ülkemizde biraz kadının küçük, erkeğin büyük olması çok normal olsa da bence erkeğin küçük, kadının büyük olmasını benim tercih ettiğim bir şey değil ama saygı duyduğum bir şey değil.
Benim de tercih ettiğim değil ama işte dışarıdan öyle gözükmediği için ben de gizli tutmak istedim zaten.
İyi ne diyeyim Allah yani. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Merak ettim.
Kendisi yurt dışına taşındı çünkü o yüzden.
Zengin biriydi yani. <laughs>
Parası vardı.
Ben sormayacağım. Bir şey soracaktım, vazgeçtim.
<laughs> Boş ver o zaman.
Yani sugar mommy diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Birazcık diyebiliriz.
<laughs> Tamam diyecektim. Ben benim için o değil ama. Ben beş yaşta kabul edeceğim bir şey değil mesela.
Küçük olarak mı yoksa büyük olarak mı?
O küçük zaten. Büyük olarak.
Hmm.
Sınır.
Bende sınır yok. <laughs>
Hı. Anladık diyelim.
Benim diyeceğim de bu kadar.
Evet.
Sıkıntı yok.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Memnun oldum oğlum.
Hadi memnun oldum. Merhaba.
Merhaba, Mahmut ben.
Deren ben de.
Memnun oldum.
Ben memnun oldum. Yaşınız kaç?
yirmi beş yaşındayım. Aslen Muğla'lıyım. Yani dört yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Üniversite için mi geldiniz?
Yok, burada çalışıyorum.
Aa, ne iş yapıyorsun?
Teknisyenim. Uçak bakım teknisyeni.
Zor değil mi ya?
Yani <laughs> alıştım evet.
Keyifli. Güzel, ben Antepliyim. <laughs> Yani okumak için geldim İstanbul'a.
İyi, o da güzel.
Öyle de kaldım üç yıldır.
Bölüm ne okuyorsun burada?
Bilgisayar, ben mezunum. Bilgisayar programcılığından.
Ha, yani okuyorum deyince <laughs> bitirdin.
Bitirdim. Ama yapmıyorum kendi mesleğimi.
Oradan mezun. Yani niye peki?
Daha sevdiğim bir alana yöneldim diye.
Yani şu an hangi alana yöneldin?
Sosyal medya. <laughs>
Güzel.
Ben yirmi üç yaşındayım bu arada.
Peki sormayı unuttum pardon. Burcun ne acaba?
İnanıyor musun?
Yok, inanmıyorum ama genelde ben de terazi burcuyum.
Aslan burcuyum.
İlişkide, ilişkide nasılsınız?
Terazi Ben çok uzun zaman oldu ilişki yapmayalı.
Evet, ben de ben de öyle.
Ama bence mükemmel.
Yani ben karşı taraftan bir şey gördüğüm zaman ondan daha fazlasını vermeye hazırım. Ama işte karşı tarafı <laughs> bulma konusunda biraz şeyim, şanssızım.
<laughs> Burada mı arıyorsun? <laughs>
Bakıyorum işte, deniyorum şans.
İyi, inşallah bulursun, ne diyeyim.
En son ilişkiniz neden bitti?
Ben sevilmiyordum. Beyefendi beni sevmediğini söyledi sekiz ayın sonunda. Ben de terk ettim.
En azından sekiz ay kısa bir süre.
En uzun ilişkimdi.
Yani,
<laughs> Sizin uzun muydu?
yani benim bir buçuk yıl falan sürmüştü.
Hmm.
Öyle güven problemi oldu biraz aramızda. Ee, sözüme güvenmedi gibi bir şey oldu yani, öyle bir şey.
Yaş sorun mu?
Yani çok e, arada uçurum olmadığı sürece sıkıntı değil.
Büyük olması sorun mu?
Yani bir iki yaş olabilir ama çok da fazlası <laughs> yani benim için iyi olmaz.
<laughs>
Önceki arkadaş on iki yaş büyük biriyle birlikte olduğunu söyledi. Onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben olmazdım diye düşünüyorum, olmam yani.
Benim için değil.
Yani sen senden bir on yaş büyük birisiyle olmazsın yani. Onu demek istiyorsun.
Olurum.
<laughs> Yani sıkıntı değil senin için.
<laughs> Yok, benim için sıkıntı değil. Ben zaten benden büyük olmasını tercih ediyorum.
Hı hı, anladım. Ya kızlarda evet bu büyük olması daha sıkıntı olmuyor da ama erkeklerde ne bileyim a- yani alışılagelmiş bir durum değil yani onu demek istiyorum.
Yeni jenerasyon öyle değil. Evet, Türkiye genelinde öyle. Evet.
Biraz şey kaçıyor böyle sugar mommy gibi falan.
<laughs>
<laughs>
Yani bence çok önemli değil ya.
Deren'i nasıl buldun Mahmut?
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel. Ya tabii dış görünüş önemli. Kesinlikle önemsiz diyemem. Ama e, tanımak daha da fayda var tabii ki. İlerleyen süreçte ne olur. Bakmak lazım.
Şey, çaya gideriz. <laughs>
<laughs>
Sen ne düşündün?
Evet, dış görünüş önemli tabii ama iyi birisiniz. Ama benim için önemli değil. Ben sohbet akması lazım benim için. on yaş büyük biri herkes genç gözükmüyor anlayacağınız üzere.
Evet.
Sohbetimin sarması lazım diyeyim. Sonuçta ben onu sevdiğim sürece benim için dünyanın en yakışıklı erkeği olacak. Yani boş.
Kesinlikle. Bir de hani o şeyin o e, kafaların uyuşması lazım. Hani
Bir paketi gibi. Bir çok güzel, yarısı boş. <laughs> Ne yapayım ben öyle şey.
yani
Ailenin ilişki içerisinde bulunması, yani ne kadar ilişki içinde bulunmalı sizce?
Evlenmeyi düşünmüyorsam bulunmamalı. <laughs> Yani ciddi düşündüğüm noktada bulunmalı bence.
yani kesinlikle. Yok ki evlendikten evet. Ya o da evlilik sürecinde. Ondan sonrasında yine çok da fazla bulunması gereksiz oluyor.
Ayda bir birine gitsek. <laughs> Yeterli. Öyle.
Peki yani nelerden hoşlanırsın, neler yapmaktan, boş vaktinde neler yaparsın?
Genel çok boş vaktim yok. Çünkü işte iş var. Dans stüdyosundayım sürekli. Dans ediyorum. Ee, onun dışında yazılımla uğraşıyorum. Ona vakit ayırıyorum. Resim çiziyorum. Tek boş vaktim olduğunda da bir günümü özellikle kendime ayırıyorum. İnsanlar çok yoruyor.
Ben de işte işten kalan zamanlarda yine arkadaşlarımla vakit geçiriyorum, geziyorum. İşte ailemin yanına falan gidiyorum yazın. Muğla olduğu için memleketim. <laughs> O yüzden
Antep'ten daha güzel. Özür dilerim Antepliler.
yani Antep'te güzel yemekler.
Ay, çok güzel o. O bir şey demiyorum.
E Yani
O çok güzel. Ama o.
<laughs> o kadar.
Yeter. Ben çok gittim artık.
<laughs> Yani ben hep gitmek istiyorum memleket. İşte böyle. Onun dışında işte kayak yapmayı, spor yapmayı, ne bileyim böyle eğlenceli şeyler yapmayı seviyorum yani.
Hiç öyle bir vibe'ın yok biliyor musun? <laughs> Özür dilerim ama ben kahvem alıp sahile gidip oturuyorum diyecekmişsin gibi bekledim.
<laughs> Ya onlar da yapın da onun da, da güzel oluyor yani. Hani heyecan olan şeyler güzel oluyor yani.
Bence de.
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
Yani huzur istiyorum galiba. Yani çok böyle üzgün olduğumda arayacağım insan değil. Yani mutlu olduğumda da rahatlıkla arayabileceğim, çok rahat olacağım biri olsa iyi olur.
Beraber güzel bir vakit geçirebilmek. Yani onunlayken hani böyle çok mutlu olduğun zaman çok hızlı akar ya zaman. Öyle bir şey olsun istiyorum yani aşk hayatımda. Benim düşüncelerime saygı duyması. Ben de tabii ki onun düşüncelerine saygı duyuyorum. Hani yapmak istediğim şeyde bana katılması yani. Beni yalnız bırakmaması. Yani paraşütle atlayabiliriz beraber.
Buna katılmayacağım. <laughs> Kusura bakma. Yani şöyle, ben biraz daha rahat bir şey istiyorum galiba. Yani free takılmak istediğim için.
Ne gibi mesela?
Özür dileyerekten.
Hani neden <clears throat> aslında peki? Bu paraşüt olayından dolayı mı yoksa?
Ha yok ya, ben <laughs> free takılmak istediğim için biraz daha. Yani ciddi bir şey istemiyorum galiba o kadar şu an.
Merhaba.
Merhaba.
Hilal ben.
Ben de Mahmut, memnun oldum.
Memnun oldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hmm.
Kaç yaşındasın?
yirmi üç yaşındayım ben.
Ben yirmi beş yaşındayım.
Hiç göstermiyorsun.
Kaç gösteriyorum ki daha büyük gösteriyorum.
<laughs> Daha büyük gözüküyorsun.
Yani genelde uçak bakım teknisyeni.
Ne işle uğraşıyorsun? Aa, ne güzel.
Evet.
Ben hemşireyim.
Güzel. Ben de dans, yani hangi tür?
Ayrıyeten dansçıyım. Hip hop. Ya karışık orası birazcık.
Evet, güzel.
Türkiye olmasa nerede yaşardınız?
Burada nerede oturuyorsun?
Burada Anadolu yakasında Maltepe'de oturuyorum.
Madem buranın dışarısı, <laughs> İstanbul dışı.
Yok ya, o kadar da değil aslında. Maltepe gayet güzel.
Çok uzak ya. Bana göre çok uzak geliyor.
Sen neredesin? Burada olsan Maltepe.
Kağıthane'de.
Bir ilişkide kart telefonlarınızı birbirinize verir misiniz?
Veririm, hiç şeyim yok.
Farklı seçim. Yani veririm ben de, sıkıntı olmaz.
Şifremi de söylerim.
Yani
Sadece tek bir şey olmadığı zaman.
eğer ilişkideysek neden olmaz?
Ama yani güven şeyli olduğu için yani veririm ben, hiç sıkıntı yok.
Evet.
Kıskanç mısınız peki?
Yani kıskançlığın evet, olması lazım ama dozunda.
Yerine göre kıskancım. Bence de kesinlikle dozunda.
Bunu ayarlayabilmek lazım.
Ya kıskanç değilim diyorum ama gerçekten kıskancım. Bir süre sonra çünkü çıkıyor, yalan söylemiş oluyorum.
Mesela sevgilinizin karşı cinsten çok yakın bir arkadaşı olabilir mi?
Tanışmam lazım. Sonra ona bakarız. Olur mu olmaz mı?
Yani o karşıtı arkadaşı olan kişinin de sevgilisi varsa belki olabilir o zaman.
Ona bile güven. Şu çağda hiç kimseye güvenmiyorum o bakımdan.
Ee, ya tabii ki de işte sıkıntı.
Yani şu an aslında olmaması <laughs> gerekiyor.
Evet yani
Olamaz demeliyim ben buna. Şu an bu devirde. Açıkçası.
net en güzeli <laughs> olmaması.
Bence de. En başından olmasın.
Hiç.
Yeterli. Yani karşı taraf istiyorsa benim de olmaz zaten. Çünkü ben de istemiyorum.
Yani genelde karşılıklı oluyor zaten.
Ortaklaşa.
Senin olmasa benim de olmuyor. <laughs> Olunca
Bir zahmet.
bir savunma şeyi gibi, mekanizması gibi hemen o da yapıyor bir tane.
Aynen. Burçsun.
Terazi.
<laughs> Çok dengesizsin.
Aslında gayet dengeliyimdir yani.
Bilmiyorum. Aslında teraziler daha çok dengeli oluyor ama tabii kararsız da olabilirler.
Kararsızlık var biraz. O kadar.
İkizler Burcu çok kararsız olur ve dengesiz olur. Bu konuda şeyim.
Nesin? Netsin yani.
Netim. Yani. Ben netliği severim. Terazi de çok fazla net değil. Son e, ilişkim yani erkek arkadaşım teraziydi.
Hmm.
Çok çekilmiyordu.
Kaybettim. <laughs>
Bir ilişkide cinselliğin önemi nedir?
Olsa da olur, olmasa da olur.
Yani ol- olması lazım bence. Olmasa ol, yani ciddi bir ilişki için bahsediyorum ben evlilik açısından.
Abi, güven meselesi bence. Ama dediğim gibi yani ben çok sıcak bakmıyorum.
Tabii. Yani evlilik öncesinde ben de. Ama evlendikten sonra olması gereken bir şey tabii ki.
E zaten <laughs> çocuk oluyor.
<laughs>
Mahmut sen kıskancım dedin. Ee, Hilal dans ediyor. Senin için bir sorun.
Bu
Yani biraz o olur yani illaki. O sorun.
yaşanıyor zaten. Asla hayır şey olamaz ona.
Yani diğer erkek arkadaşlarım da bu konuda kıskançlık.
O konuda ayrılmışlığım var zaten.
Evet. Ama işte hani gördüğümde hani o ortamı gördüğümde arkadaşlarımı falan gördükten sonra o kadar da olmayabilir. Ama hani şu arkadaşın mesela atıyorum bana uygun gelmemiştir. Hani o arkadaşına dans etmez atıyorum. Öyle bir şey olabilir.
E zaten öyle tabii ki. E Ben de o şekilde bakıyorum. Aynı yani empati yaparsak, yapacak olursak ben de o şekilde bakarım.
Ama yoksa he, ama yoksa hiç dans edemezsin gibi bir şey söz konusu değil tabii ki.
Ya şöyle aslında hmm, video falan paylaşıyorum ben genelde daha çok dans videosu.
Hı hı.
Yani ne bileyim bazen topuklu ayakkabıyla da ettiğim için bazen birazcık erotik olabiliyor.
Hı hı.
Bundan çok rahatsız olan var, okey. Ya haklı zaten de. Yani ben onun vücudumu göstermek için yapmıyorum. Dansımı göstermek için yapıyorum. Bunu anlamayan bazı insanlar olduğu için çok sinirleniyorum. Ya benim dansıma hiç karışmasın.
Hı.
<laughs> Ne yapıyorsa yapsın diğer türlü.
Sen de ona karışmazdın o zaman.
Yani ya şöyle bir şey var. Mesela spora gidiyorsun. Sporda yaptın. Sporda ama neyini göstermen gerekiyor? Vücudunu göstermen gerekiyor.
Yani gösterme, he, yani görünüyor sonuçta evet.
Teknik olarak. Ama bence bu da hoş bir şey değil.
Niye ben spor yapıyorum?
Ama ben vücudumu göstermiyorum işte.
<laughs>
Onu demeye çalışıyorum.
Evet. Evet. Evet anladım.
Tamam, <laughs> süper.
Demek istediğini anladım. Güzel. Peki ne bileyim yurt dışına falan gitmeyi düşünüyor musun hani ilerleyen süreçte?
Gitmeyi düşünüyorum.
Kalıcı olarak veya
Kalıcı olarak gidemem büyük ihtimal çünkü kendimde sorumluluk görmüyorum.
niye?
<laughs> Burada söylemem şey olur mu?
<laughs>
Yemek yapmayı çok bilmiyorum çünkü.
Evet.
Aç kalırım. Yemeği çok severim ama yani yemek yapmayı biliyorum bu arada yani şey olarak hani böyle sulu yemekleri diyelim.
Evet. Evet. <laughs> E, tam sulu yemek.
Çok elim tutmuyor.
He, sulu yemekleri yapma konusunda iyi değilim diyorsun yani.
İyi değilim. Pişme süresini <laughs> ayarlayamıyorum.
Yaptıkça alışırsın ya.
Mahmut, sen yapar mısın Hilal için yemek?
Yani yaparım. Kendim için de yapıyorum zaten. Şu an tek yaşıyorum.
Yani genelde tek yaşayan erkekler yemekte daha iyi oluyor.
Yani çok da iyi değilim ama yapıyorum yani. Aç kalmıyorum diyelim.
Ya boğa burçları çok üşengeç olduğu için ben aç kalmayı yeğliyorum açıkçası. Çok ciddiyim bu arada.
O kadar değil yani.
Nöbetten falan çıkıyordum ben hastanede çalışırken. Çok açım ama hani uyumam da gerekiyor. Çünkü çok yorgun gidip uyuyorum. Açlıktan
Yemek yemiyorsun. Ama benim açlık çok e, ince çizgim yani. Aç <laughs> duramam.
Arkadaşlar iki kere kırmızı yaktık, basmadınız.
hiç farkında biliyor musunuz?
Karşınızdakiyle birbirinizi birlikte hayal edebiliyor musunuz? Bir kere daha kırmızı basacağım.
Edemiyorsak basacağız değil mi?
Edemiyorsak.
<laughs>
Sebep yani basmandaki sebep ne yani?
Ha, ay pardon ben de almışım ya. Tipim neyse falan mı diyeyim ne diyeyim?
Olabilir ya.
Ay ne bileyim. Yani basmak istedim açıkçası. Bastım. Tamam. Sen de basabilirdin bu arada.
Yani.
Aa, ben çok memnun oldum Mahmut.
Ben de memnun oldum.
Merhaba, Orhan ben.
Merhaba. Hilal, ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neler yapıyorsun?
Hemşireyim ben. Ayrıca dans falan ediyorum.
Aa, süper.
Profesyonel sayılmam ama birkaç işim oldu. Ee, dans tabii ki.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Yani hemşireliği aile baskısı diyelim.
Sen ne kadar da çalışıyorsun?
Ee, şöyle iki bin yirmi birde mezun oldum.
Hemşire.
Sonra hastaneye girdim.
Hı hı.
Bir iki, iki buçuk sene falan çalıştım.
En zor zamanlar.
Tabii ki. Sonra işte kliniğe geçtim. Şu an klinikte çalışıyorum. Hastane ortamı birazcık yordu.
Daha sakin olmuş.
Aynen. Daha sakin oluyor. Daha iyiyim şu an aslında.
Dans hariç var mı hobin? Ya
Yok, dans şu an hayatımda. İş ve dans yani. Başka bir şey yok.
hangi türde dansın?
Her dans türünü denedim aslında. Yani topukluyla denedim, başka <laughs> türlü denedim.
Hip hop denedim aslında.
Hip hop. Normalde zaten benim branşım hip hop. Hip hop'la başladım.
Çok yorucu aslında. Daha doğrusu eğitimine gittim, öğretimine. Onlar beşinci hareketteyken ben bir hangi neyle başlanıyordu falan denedim.
Sen de dansçısın. Ha.
Denedim. <laughs> O yani e, dansçıyım üçüncü kadetten sonra.
Hmm.
Olabiliyorum. Yani kendimi öyle iddia ediyorum.
Yani.
Dans ediyorum yani ondan sonra.
Güzel bir şey ama dans etmek.
Seviyorum. Seviyorum dans etmeyi, ben de seviyorum.
Ben de çok severim işte. Ama güzel geçiyor yani.
Başka bir şey yani
İş, sabah iş, akşam dans geçiyor. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
müzik ne kadar ruhun gıdasıysa bence dans da dans da bedenin bence algoritması mı diyelim artık nedir?
Müzik ruhun kesinlikle gıdası zaten. Yani aynen. Siz, sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapıyorum? Yani iş harici genelde boş vakitlerimde sahilde vakit geçirmeyi seviyorum.
Hı hı.
Ve hafta sonları olunca organizasyon yaparsam kamp, kamp çok severim.
Aa, güzel.
Konserlere gidiyorum.
Konser ben de çok severim.
Müziği severim yani uyurken bile hani abez olabilir ama müzik çok güzel geliyor.
Yo, ben de uyurken müzik dinliyorum.
Gerçekten çok güzel geliyor. Öyle yani.
Ne iş yapıyordunuz?
Tiyatro, bankacılık, finans işiyle uğraşıyorum.
Ha.
Severim.
Sıkıcıdır ama <laughs> birazcık.
Yani sıkıcı evet. Ekonomi hatta konuşmak ne kadar pandemide sağlık konuşmak sıkıcıysa, yorucuysa şu dönemde de ekonomi konuşmak o kadar yorucu ve sıkıcı.
Tabii ki. Aynen. Zordur.
Biraz aşktan konuşalım. Ee, en son ilişkinizden neden ayrıldınız?
En son sen, sen
Ben mi? Tamam, teşekkür ederim. Yok sayıldım mı de- demeliyim.
yok sayıldın.
Evet.
Yok sayılmak senin için ne mesela?
Yazdım, cevap almadım falan filan. Ben de <laughs> seninle mi uğraşacağım? Çok da şey yapmadım yani. De daha yeni bitti bu arada.
Benim için yok. Yani evet, yok sayılmak benim için de şöyle bir şey. Yani kendim için e, yorumluyorum şu anda. E, görmezden gelinmek. Yani bir ins- varsın ama yoksun. Ben, ben boğa burcuyum bu arada.
Aynen. Ben de boğa burcuyum.
Şaka.
Hayır.
E, boğa burcunun bir midesi, iki duygularıdır kendini yönetebildiği.
Evet.
E, benim için yani şöyle söyleyeyim, duygusal anlamda ya vardır bir insan benim için ya da yoktur potansiyelindedir.
Aynen.
Neden bitirdiğime gel soruya cevap verelim. E, ben şöyle bir şey, sinir, yani karşındaki sinirlerine hakim olamıyorsa benim için pek bir, yani saygı önemli.
Hmm.
Saygı çerçevesinde tartışma olabilir, kavgalar olabilir ama e, çerçevesi saygı olmalı.
Tabii ki. Saygı çerçevesinde.
Buna istinaden benim de bitti.
İyi olmuş.
Yani ortalama aslında birinci köprü seninkisi, ikinci köprü benimkisi gibi bir şey olmuş aslında ortalama saygı.
<laughs> Yani. Aynen. O şekilde yani.
Birbirinizi on üzerinden puanlar mısınız?
Hmm. Ay ben bunu yapamam. <laughs> Kendimi çok kötü hissederim. Gerçekten. Birincisi yalan söyleyemem. Yani söyleyemem.
Ben de
Söylersem de şimdi doğru kalp de kırmak istemiyorum. Ya ben tam ortası olarak beş desem. <laughs> beş. Beş buçuk.
ne? Ha, şey bırak, puanlamaya mı?
Evet, birbirinize puan verirsiniz dediler ya.
Ha, ne bileyim, vermeyeceğim deyince sonradan girince.
Yok.
Sekiz diyebilirim. En güçlü yanları nedir?
Eğlenmeyi çok severim. Enerjiyim aslında.
Hı hı.
Ama işten dolayı çok fazla enerjik olamıyorum. Bir dansta enerjimi falan gösterebiliyorum. <sighs> Merhametli olduğuma inanıyorum. Çok hayvan severim. Çok hayvan severim.
Var mı? Hayır.
Var, kedim var. Adı Limon. Dövmesi var.
Sarı mı?
Yok, hayır. Ee, kedi bakıyordum ben normalde. Onun yavruları oldu.
Hı hı.
Yavruları da işte tasma almıştım. Tasmaya göre işte şey yaptım. Kivi, portakal, bulut falan.
Genelde beyaz olunca pamuk falan derler. Renge göre şey yaparlar ya.
Hiç ı-ı, öyle şeyler yapmadım hiç. Gerçekten kedileri o şekilde sınıflandırmıyorum galiba.
Güzel. Güzel, merhametli olmak güzel. Yerinde ve zamanında.
Ya ben öyle olduğuma inanıyorum. Karşı taraf nasıl düşünür onu bilmiyorum. Çok da aslında şöyle bencil miyim diyemem ama karşı tarafı çok düşünmemeye başladım. Daha çok kendi içimde şey yapıyorum. Başkalarını düşünürsem çünkü ben kırılıyorum.
Kendin aran iyiyse, aslında onu, onu soracaktım.
Kendimle aram iyi.
Ee, başka insanlara da pek umursamamak gerekebilir yani.
Bence de. Bir süre sonra umursamamak gerekiyor çünkü.
Evet.
Ben ona inanıyorum.
Neden beş buçuk?
Herkesin kendisine göre bir güzellik görecesi olduğu için, benim de bir tiplemem olduğu için o yüzden.
Hı hı. Hı hı.
Ama konuşma, muhabbet olarak gayet iyi, güzel yani.
Hilal, sen nasıl e, bir profilden hoşlanırsın?
Ben genelde uzun saçlı. <laughs> Çok özür diliyorum.
Kırmızı gelebilir mi?
<laughs> Şu an kırmızı gelebilir mi? Ve uzun saçtan çok hoşlanırım.
Bu, bu, bu arada çok e, basıyordum.
Erkekte uzun saç.
E, bayağı bir kor- <laughs> kornası gibi oldu. Benim saçım çok küçükken döküldü. E, ben de genetik bizde. Protez saç yaptırdım hatta.
Ha.
O da düştü. Bir ay sonra o da düştü. Olmuyormuş. Benim genimde olmuyor.
Nasip değilmiş o zaman. <laughs> Ben kalkıyorum. <laughs> Bence de ben gideyim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Deren ben.
Orhan, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Evet.
Teşekkür ederim. Ee, e, neler yapıyorsun e, iş haricinde, hobilerin vesaire?
Dans ediyorum.
Aa, çok güzel.
Evet. Yani zorlukları var ama eğlenceli.
Yani zaten eğlencesi için o zorluğa katlanıyor insan.
Evet.
E, hangi alanda yapıyorsun aslında?
Yani tür değişiyor ama genelde hip hop yapıyorum şu an.
Türü anlamı.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de dansa ilgi duyduğum bir ara.
Hakem gibisiniz.
Evet, bugün böyle bir denk geldi. Siyah beyaz. Beşiktaş'tayız. Beşiktaş değil.
<laughs> Beşiktaş mısınız gerçekten? Ha.
Galatasaraylıyım.
Ha. Hı. Ya ben Fenerbahçeliyim. Bu yıl şampiyon olacağım.
İnşallah.
<laughs> İnanıyoruz bir yıl oyun.
Hatırlıyor musun en son şampiyonluğu?
Küçüktüm.
Hmm, ben hatırlamıyorum falan diyormuşum. Ama çok oldu.
Olabilir.
Çok oldu.
Hiç önemli değil.
Çift olarak nereye gitmek isterdiniz?
Dans dedin, Brezilya'da samba diyelim o zaman.
<laughs> Çok gitmek istediğim bir yer değil diyeyim ben de.
Yani sadece şu an olamadığımız ama örnekleyebildiğimiz bir yer.
Evet, ben ben New York diyeceğim ya. Times Meydanı direkt. Çünkü gitmek istediğim bir yer.
Evet.
Söz verdim kendime yirmi beş yaşında gideceğim diye. İki yılım var. <laughs> İki yılın sonunda gideceğim, inanıyorum.
Yaşamak amaçlı mı, gezi, tatil amaçlı mı düşünüyorsun?
Yani ben yaşamak istiyorum. Umarım Rabbim de aynı düşünüyordur benimle de orada yaşıyor olurum o zaman.
Sağlık sektöründeydin yani sonuç olarak, değil mi? Ne, ne iş yapıyordun?
Hayır. <laughs>
<laughs> Çok özür dilerim. Ne iş yapıyordun bu arada?
Ben normalde bilgisayar programcısı mezunuyum. Kısmi yazılımcı benim için.
Aa. Hı hı.
Yapmıyorum. Geleceğin mesleği yazılım işte. Çok iyi para var.
Hı hı.
Tamam anne. Yok.
Vizen var mı?
Yok, vizem yok çünkü şu an belli bir gideceğim bir yer yok. Hala İstanbul'dayım. İki yıl var. İki yıl içinde.
Hayaller.
Evet, iki yıl sonra bitiyor pasaportum. Siz mutlu musunuz?
Yani evet diyebilirim yani. Her gün yani şöyle bir söz duymuştum daha önce. Sevdiğin işi yap ki her gün işe gitmek zorunda kalma.
Çok <laughs> hayatınıza işlemiş gibi gelmedi ama.
Yani belli bir süre sonra yoruluyor insan.
Ya çok keyifli almıyormuşsunuz vibe'ı var şu an.
Bulunmak istemediğim ortamda durmam zaten.
Okey. <laughs> Deyip gidiyor musun? <laughs>
Deren Amerika'ya gidebildi ve siz de sevgilisiniz. Sen de onunla birlikte gider misin burada işini bırakıp?
Şartlar ve olanaklar diyelim. Yani kesin konuşmak pek sevdiğim bir şey değil.
Şey diyormuş, çağırmadım ki. <laughs> Şaka, bu arada erkek arkadaşım olsa o dönemde gelmeyecekse canım cennete deyip devam ederim yani, ne şaka yapıyorum.
Ne tarz insanlardan hoşlanırsın?
Benim spesifik bir şeyim yok. Yani şu tipte olsun, şu karakter özellikleri, kafam uysun.
Hı hı.
<laughs> E, benden yaşça büyük olmasını tercih ederim. Ben buna takıntılı, tek takıntılı olduğum nokta benden büyük olsun.
Hı hı.
Küçük ve yaşıtlarımı tercih etmiyorum.
Evet.
Çünkü küçük bence.
Biraz daha olgun, yaşının küçük olması.
Evet, yani işi elinde olsa iyi olur. Şöyle bir ev abi.
Yatı katı.
<laughs> Aynen. Yani büyük diyorum ama yeri geldiğinde ben mesela çok büyük bir insan olmadığım için zaman zaman çocuklaştığım zamanlar da oluyor ki bundan keyif alıyorum.
Hı hı. Evet.
Karşımdakinin de böyle olmasını tercih ederim. Bulabildim mi diye sorarsam bulamadım. Çok kriterim var galiba ya. Yok dedim ama.
Yok, hayır aslında. Ee, senin karşındakinden beklentin pozitif olması.
Enerjik olması.
Yani benim de aslında pozitif olması, saygılı olması.
Hı.
Ee, ilk başta istediğim şeyler bunlardır. Geriye kalan bir şekilde saygı, sevgi, güven bunlar, yani pardon saygı söylemişim, sevgi, güven bunlar bir şekilde yoluna rayına giriyor.
Sadece şey takıldım.
Ne takıldı?
Güveni sonraya bırakma. Yani bence arkadaşlıkta bile güven kurulmadan...
Hı? Tamam, güven kurma okey. Ee, ama güven zamanla olan bir şey. Hı. Ee, ilk tanıdığın insana güvenebilir misin? Yüzde yüz anlamda.
Yok canım, anne babama güvenmiyorum o kadar.
O zaman sona bırakmam bundan kaynaklı.
Hı, şaşırdım.
Kötü bir zaman geçiriyorsun, mutsuzsun. Ee, yani bunu aşmak için ne yaparsın, ne yapıyorsun, ne yaptığını?
Şimdi ben günlük tutan biriyim.
Hı hı.
Ee, genelde kötü zamanlarımda belki kötü bir alışkanlık bilmiyorum ama kimseden yardım alıp kendi kendime kalkmayı ve güçlü hissettiğim için. O yüzden genelde o günlük vari bir defterim daha var. Ona yazıp sonra çizim yapıyorum. Vaktim olmuyor, yapacak bir şey yok deyip devam <laughs> ediyorum hayatıma.
Anladım.
Birbirinizi on üzerinden puanlar mısınız?
Okey, siz başlayın.
Güzel.
Yeter ama her şeyde kadınlar önde, kadınlar önde. Hep buna sığınıyorsunuz. Kabul etmiyorum. Şu an siz başlayın lütfen.
Ee, tamam o zaman e, yedi diyeyim.
<laughs> Pardon. Şaka şaka.
yedi.
Tamam, ben de altı diyecektim bu arada. <laughs> Ama o yüzden değil yani. Altı ya. <laughs>
Ee, şöyle bir şey.
üç puan neden düştüm veya şey yapamadım. Yani tamamlayamadım. Daha düşük olduğunu açıklamasını yapayım.
Ha, tabii istersen yapabilirsin.
Ee, şundan kaynaklı tek ben konuştum. Pek yani fazla dinleyicisin. Soru sormadım mesela, hiç merak edip bir soru sormadım.
Aa, öyle mi yaptın?
Evet öyle.
Abi dinleyici biriyim de seksen konuşmuş. Biraz bencil misiniz?
Değil mi? Şu anki anı yorumluyorum ben.
Tamam ama bence ben gayet konuştum. Tamam, soru çok sormamış olabilirim.
Evet, ben ondan zaten sadece düştüm. Peki.
Tamam ama üç puan o mu yani? Abartmayın.
E, dört puanı ben açıkladım. dört puanı peki sen nereden?
Ya şöyle, bence çok uyuştuğunuzu düşünmediğim noktalar var.
Evet.
Yine bencil olduğunuzu düşünüyorum. Ön yargı olabilir. Yargısız infaz yapıyor da olabilirim. Ama hani çok soru sormadınız, yok. Peki.
Biraz daha basayım.
Tamam.
Teşekkürler. Memnun oldum.
Ha. Ben de. <laughs>
Welcome.